Merhaba arkadaşlar. Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Domates fidesi ekimi yapacağım. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ekim öncesi toprağımı hazırladım. Hayvan gübresi ekledikten sonra çapa yaptık. Ardından kül ve yumurta kabuklarını blenderdan toz haline getirip külümüzle karıştırdık. Ardından bu karışımı da toprağıma ekledim. Takviye amaçlı arkadaşlar. Şimdi ekimimi yapacağım. Özel bir dikim yapacağım. Dana burnu biliyorsunuz bahçelerimizde bizim sebzelerimizin baş düşmanı. Eğer bahçelerimizde dana burnu varsa, toprağımızda dana burnu varsa fidelerimizin yetişmesi neredeyse mümkün değil. Çünkü dana burnu taze fidelere saldırıyor ve onların köklerini keserek fidelerimizin ölmesine sebep veriyor arkadaşlar. Onun için dana burnu olan bahçelerimizde domates veya biber ve diğer ürünlerimizi, fidelerimizi nasıl ekmemiz gerekiyor? Ben nasıl ekiyorum, nasıl bir uygulama yapıyorum? Bunu sizinle paylaşacağım. Geçen yıllarda da yaptım. Başarı elde ettim. Şimdi bunu burada sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fidelerim bunlar. Bunlar benim kendi tohumlarımdan ürettiğim fideler. Çimlendirme işini de sayfamda paylaşmıştım. Yukarıda linkini bırakıyorum. İsterseniz oradan nasıl çimlendirdiğimde bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle bir tahta parçasıyla veya bir kaşıkla, herhangi bir şeyle böyle domateslerimizi köklerine zarar vermeden çıkarmaya çalışalım. Ben burada bunlarda şaşırtma işlemi yapmadım. Fakat şaşırtma işlemi videolarımda, sayfamda bulunmaktadır. Arzu ederseniz onun linkini de yukarıda bırakıyorum. Oradan şaşırtma nasıl yapılıyor bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki toprak benim bahçe toprağım, gübreli toprağım, hayvan gübresiyle hazırlamış olduğum toprak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tohumlarımı biraz sık sık attım. Organik tohum olduğu için çimlenme olasılıkları diğer tohumlara göre daha düşük olduğu için fazlaca tohum attım. Ama gördüğünüz gibi çok da güzel fidelerim oluştu burada arkadaşlar. Şimdi bu fidelerimizi dana burnundan nasıl koruyacağız? Bunu sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Burada bazıları farklı farklı yöntemler kullanıyor. Ben geçen yıllarda ceviz yaprağından yardım aldım. Böyle. Eğer bahçenizde ceviz yaprağı yoksa, çevrenizde ceviz yaprağı yoksa dut yaprağı da kullanılabilir.
Bazı arkadaşlar pipet kullanıyor. Pipeti ortadan keserek o şekilde kullanıyor. Fakat pipet toprağımızın değerini, kalitesini düşürmüş oluyoruz. Onun için en doğal, en güzeli bu şekilde bir yapraktan yardım almak. Şimdi göstereceğim size. Bu şekilde fidemi tutuyorum ve yaprağımı bu şekilde doluyorum. Bu kökü dışarıda kalsın. Şöyle iyicene doluyorum. Bir de burada şeyi vurgulamak istiyorum. Biz bu domates fidelerimizi ne kadar derinlikte gömeceğiz, ondan da bahsetmek istiyorum. Domatesin 3'te 2'si toprağın altına gelecek şekilde dikim yapacağım. Şimdi onun için toprağım nemli arkadaşlar. Daha sonra zaten sulamasını yapacağım. Onun için şu anda toprağıma herhangi bir işlem, yani öncesine sulama yapmıyorum. Eğer toprağımız çok kuruysa, yani nemi azsa, tava azsa öncesine biraz sulama yapacağız. Onu da unutmadan söyleyeyim. Fidelerimizi yerinden, saksıdan sökmeden önce, çıkarmadan önce toprağımızı, fidelerimiz bulunduğu toprağa bol su verelim ki fidelerimizi topraktan çıkartırken köklerine zarar gelmesin. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Ben şimdi fidemi bu şekilde koyacağım. Görüyorsunuz. Kanalımı açtım zaten. Böyle 2-3 santim genişliğinde bir kanal açtım. Ve böyle yarı yatık koyacağım arkadaşlar. Üzerine bu şekilde de toprağımı ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada ceviz yaprağım hafif yukarıda kalsın. Çünkü bu dana burnu üst taraftan da kesme ihtimali olabiliyor. Hafif yukarıda kalsın ki dana burnu fidelerimizin gövdesine erişemesin. Şöyle 40 santim kadar bir mesafe koyarak diğer fidemi buraya dikeceğim. Şimdi diğer fidemizi alalım. Bir tane daha gösterelim. Bu daha sağlıklı bir fide gördüğünüz gibi. Aynı şekilde ceviz yaprağımı aldım. Denenmiştir arkadaşlar, sayfamda kendi yaptığım işlerden tecrübe edinerek sizlerle paylaştığım videolar arkadaşlar. Hiçbiri ezbere yapılmış veya alıntı değil. Tamamen kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Aynı şekilde gördüğünüz gibi köküm dışarıda bu şekilde. Sonuçta köklere zarar vermiyor bu dana burnu. Gövdeye zarar veriyor. Onun için köklerimiz dışarıda olsun. Zaten olması da gerekiyor. Çünkü köklerimiz buradan büyümesi gerekiyor.
3'te 2'sini toprağa yatıracağım. Şöyle yine ekledim toprağımızı. Ekledik. Arkasından etrafına toprak dolduralım. Bu şekilde 40 santim mesafe. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Yine aldım fidemi. Gördüğünüz gibi. Ama maşallah fidelerim çok sağlıklı. Yani <laughs> diyebilirim. Evet. Yine yaprağımızı aldık. Eğer fidemiz uzunsa tabii ki bu şekilde de yapabiliriz. O zaman bunu buradan kapatmamız lazım ki kökümüz yine dışarıda olsun. Şöyle sardık ve yine 40 santim arayla 1, 2, ben karışım 20 santim hemen hemen 40 santim arayla toprağıma bu şekilde hafif yatırarak koydum. Yine gördüğünüz gibi yukarıda hala ceviz yaprağım duruyor. Bu şekilde arkadaşlar bütün fidelerimizi dikeceğim. Fidelerimi dikeceğim. Ardından arkadaşlar unuttuğum bir şey var. Onu da bu arada ben sizinle tekrar paylaşayım. Sıkıştırayım araya. Burada yumurta kabuklarım var. Ben burayı bellerken anlattım zaten. Bellerken yumurta kabuğu da toprağıma eklediğimi söylemiştim. Fakat yumurta kabuğum orada biraz azınlıktaydı. Ben bunu bilhassa böyle yaptım. Direkt domates fidelerimin arasına birer avuç, yani birer avuç derken şöyle yumurta kabuğu koyacağım. Bunu da kapatacağım. Yaparsanız kalsiyum takviyesi olur. Yumurta kabuğunun toprağımıza herhangi bir zararı yok. Faydası var. Tabii mümkün olduğu kadar ufalayalım. Şöyle toprağımızı da karıştıralım. Zaten yumurta kabuğu en kısa sürede çözünecektir. İçindeki vitaminler toprağımıza, kalsiyum toprağımıza ulaşacaktır. Arkadaşlar onu da şu anda aklıma gelmişken sizlerle paylaşayım. Sırık domateste 40 santimken oturak domateste bu mesafeyi 50 santim yapıyoruz arkadaşlar.
Domateslerimizi diktim. Şimdi can sularını vereceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, yaprağımız üzerinde. Şöyle bolca bir hepsini sulamamız lazım. Can suyu önemli. Arkadaşlar sulamalarını, can sularını verelim. Bol verelim. Çünkü zaten toprağımız fazla nemli değildi. Tabi biraz azdı. Onun için bolca sularını verelim. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere domateslerimin dikimini yaptım. Biraz daha dikim işlemlerim var. Burada dana burnundan nasıl sebzelerimizi koruruz? Bu konuyu ele aldık. Ceviz yaprağına sarıyoruz. O şekilde domateslerimizin dikimini yapıyoruz. Allah bol bereketli etsin hepimizin inşallah. Ya sabah erken saatlerinde veya akşamüstü serin saatlerde dikimlerimizi yapalım arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmayı unutmayın. Takipte kalın, sağlıkla kalın.